Ringo!
İki çay yap.
Kaç kurşunlu olsun?
İki şekerli.
Benimki tek.
Tamam. İki sağlam çay yap.
Tamam. Akşam televizyondaki kovboy filmi nasıldı?
Kovboy mu görmedik? Kovboy deyince John Wayne gibi, Ringo gibi, Django gibi olacak. Sonra Apache'ler, reis oturan ayı.
Biraz sonra bizim patron gelecek. Aman bir sakarlık yapma.
Sen merak etme.
Çaylar ne oldu çaylar?
Geliyor.
Hey Ringo, bir kement salla da senin nasıl bir kovboy olduğunu anlasınlar.
Tamam. <laughs>
Hop, dur, çok heyecanlanma. Dur ya!
İyi attım ama değil mi?
O kadar da demedik sana.
Ringo bu. Ne bok yiyeceği belli olmaz.
Patron geliyor. Bak şimdi ne yapacağım. Hey Ringo, bir ayran yolla.
Tamam. Eyvah büyük reis.
Ulan Allahsız, gene mi kovboyculuk, şu halime bak, bu sefer kovdum seni. Defol, defol, gözüm görmesin seni.
Şey patron, vallahi...
Cehenneme kadar yolum var, kovdum ulan kovdum, defol! Defol!
Şaban kovulursa biz de gideriz.
Biz bu kahveye Ringo için geliyoruz.
Kalkın arkadaşlar, gidiyoruz.
Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz. Hadi, ne yapıyorsunuz, durun. Nereye gidiyorsunuz? Kovduğum falan yok. Şaka yaptım. Şaka ya. Bilirsiniz Şaban'ı ne kadar severim. Çalış oğlum, çalış. Ne bok yersen ye.
Tamam.
Ringo, iki çay patlatsana.
Patlatayım ana.
Ringo, sana Yıldırım Telgraf.
Teksas'tan mı?
Ne Teksas ya, İstanbul'dan.
Aa. Sağ ol. Amcan Şaban sizlere ömür, stop. Kahveyi sana bıraktı, stop. Acele İstanbul'a gel, stop. Muhtar Yaşar. Patron olacağım.
Sen beni kovmuştun değil mi?
Hayır oğlum, affettim ya.
Sen şimdi o affını al, bük, bir kere daha bük, bir kere daha bük. Sonra da münasip bir yerine... Tamam mı?
Defol, bu sefer sahiden kovdum seni.
Sen kovmadın, ben istifa ettim. İşsiz kalırsan gel İstanbul'a, yanımda iş veririm sana. Ringo İstanbul'da.
Tövbe estağfurullah. Çak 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 kafamız şişti be. At şu jikleti ağzından.
Biz vahşi batıda sakız çiğneriz.
At şunu ağzından Allah aşkına at. Moralim bozuluyor. Tövbe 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 tövbe.
O ne? Ulan benim kafada bir şey atacak adamın ben anasını avradını ya! Bırakın kardeşim ya! Ya bırakın ya! Allah aşkına dur! Dur! Dur diyorum! Yardım edin! Yardım edin!
Yapma! Yapma! Ah!
Ha, benim kafada bir şey atacak adamın ben böyle hendege atarım. Anladın mı?
Ne oluyor ya? Ne yaptım ben?
Lan ne manyak adamlar var be! Kapat şu kapıyı oğlum, hadi gidiyoruz.
Oh be!
Durun ya, şşt, durun! Bavulum kaldı ya!
Rahmetli Şaban Efendi iyi adamdı.
Öyle. Allah rahmet eylesin. Ne zaman geliyor kahvenin yeni sahibi muhtar efendi?
Yeğeni Şaban'a telgraf çektim, yoldadır. Bugün yarın gelir.
Yeğeninin adı da mı Şaban?
Öyleymiş.
Desene bunlar sülalece Şabanoğlu Şaban.
Hey, Recep geliyor! Ne işi var burada?
Oduncu Hasan için geldiler. Borcunu ödemiyor da.
Sen çağırmışsındır.
Niye çağırmayacakmışım? Arsayı alıp evi yaparken iyi, ödemeye gelince yok.
Hoş geldin Recep. Buyur. Bir emrin mi var?
Niye borcunu vaktinde ödemedin lan?
Çok sıkışığım Recep. Bir büyüklük edip borcumu bir ay ertelesen.
Banka mıyız lan biz? Ben borcu erteleyeceğime sen parayı bul.
Nasıl bulayım?
Arsayı, ev malzemesini alırken iyi. Parayı ödemeye gelince trişka.
Hiç değilse birkaç gün. Allah rızası için.
Ulan beni tanırsın.
Yedi bela Recep'e racon kesilmez. Evini başına yıkarım demiştim.
Aman Recep, ocağına düştüm.
Ocağın batsın. Gözünün yaşına bakmayın, vurun! Bana yedi bela Recep derler. Evini de başına yıkarım.
Yapmayın! Yalvarırım yapmayın! Ne olur bırakın bizi! Yıkmayın evimizi ne olur! Ah, yapmayın! Yapmayın! Bırak çocuğumu, senin çoluğun çocuğun yok mu?
Hepinize ibret olsun. Sizleri ev bark sahibi etmek için toprak dediniz verdik, malzeme dediniz şırrak yığdık önünüze. Bir bono, bir imza o kadar.
Yakın evini, ibret olsun!
Hepimiz elhamdülillah Müslüman adamlarız ama bonosunu ödemeyenin görün halini.
Ben demokrasi adamıyım. İtirazı olan açık etsin. Bugünkü manzara siz muhterem hemşerilerime ibret olur. Borçlarınızı vakti zamanında öderseniz bu gibi hadisata maruz kalmazsınız. İşte bu kadar. Dağılın lan! Hadi muhtar, iyisin, iyisin.
Allah belanızı versin! Allah belanızı versin! Bir gün biri çıkar da bu yaptıklarınızı ödetir inşallah! İnşallah!
Kardeş bir dakika, dur! İstanbul, bana bak! Ulan ne kadar herif bunlar be! Kovboy yolda kaldı, kovboy yürür ama.
Şu gecekondu denen iğrençliklerin yerine yükselecek blok apartmanlara düşün Sadullah.
Asıl zoru Ankara'dan iskan müsaadesi almaktı. Politikacılığıma dua et, benim kıymetimi bil.
Bilmesem seni kendime ortak alır mıyım senatör?
Ortaklığımızın ve yakında evlenecek çocuklarımızın şerefine.
Öyle. Bizi paraya boğacak bu projenin şerefine. Geldi bizim mirasçılar. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz.
Tam altı yüz bina, on sekizer katlı altı yüz blok, muazzam bir kent olacak. Ve de net karımız dokuz yüz milyon lira.
Milyar de şuna milyar!
Aman baba, kefenin cebi yok ki.
Şu soğuk şakaları yapmasan olmaz sanki Canan.
Şaka değil baba, atasözü. Milyonlar, milyonlar, milyarlar. Para, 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 başka bir şey konuştuğunuz yok ki.
Tek istediğim Cem'le bir an önce evlenip bize bir torun vermenizdir.
Aslında istediğiniz torundan çok Cem'in babasıyla ortaklığı pekiştirmek.
Yoksa benden evlenmek istemiyor musun Canan?
Seni ömür boyu nasıl çeker insan?
Şakanın tadını kaçırıyorsun.
Şaka değil ki.
Bozuluyorum ama.
Sen doğarken bozulmuşsun. İmza Orhan Gencebay. Hadi bize bay bay, diskoteye gidiyoruz. Hadi gel canım, gel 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 gel.
İyi eğlenceler.
Gel.
Güle güle, güle güle yavrum. Gecekonduların tahliyesinde planladığımız arazi Yedi Bela Recep'in haraç mıntıkası.
Peki ne düşünüyorsun?
Mardinli Arif'i. Onu kiralayacağım. Şu bizim Marlboro işini halleder.
Harikasın, muhteşem.
İşte inşaat yerimiz. Bu gecekonduların hepsini yıktıracağım. Yalnız Yedi Bela Recep'i temizlemek senin işin.
Kolay, hallederiz. Yalnız halkı ürkütmemek lazım. Aralarında anlaşıp birlik olurlarsa işimiz zorlaşır. Başa çıkamayız.
Hiçbir bok yiyemezler. Burası benim malım. Defolup gitsinler. Ben mi çağırdım onları köylerinden? Ne işleri var İstanbul'da? Hı? Şehrin tüm güzelliğini bozdular. Bunların eline iki kuruş sıkıştırdık mı, nasıl olsa sevine sevine çeker giderler. Nerede olsa yaşar bu ayılar. Benim yaptıracağım blok apartmanlarla buraları cennet olacak, cennet.